Evet, balıklar da geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese.
Allah kabul etsin.
Ya bir dolma vardı, dolma.
Şu balıkları uzatın. Hadi hadi şu gençleri de alın araya. Araya girin araya.
Dolma nereye gitti? Kaynamasın ya. Oo, masanın öbür ucuna gitmiş bile dolma.
Gel abi gel. Hilmi abiye yer açın.
Afiyet olsun.
Bak böreğimden alın ama böreği ben yaptım.
Hadi bakalım.
Ey Allah.
Alın bakalım.
Allah! Hilmi abi ver. Dolma 10 numara dolma, 10 numara. Ellerinize sağlık.
Nebahat abla.
Ali. Ah be çocuğum. Niye zahmet ettin?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ayhan abi.
Merhaba.
Ah be oğlum, mahcup ediyorsun.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol Ali.
Sen hiç dondurmacılık yaptın mı?
Yapmadım ama öğrenmeyi çok istiyorum.
Hı. Peki sence dondurma nedir?
Ne midir?
Hı.
Buz gibidir, insanın yüreğini ısıtır.
Güzel. Peki sen neli dondurma seversin?
Bilmem, yani hepsini severim aslında.
Öyle hepsini severim olmaz. İnsan bir tanesini ayırır. Bilemedin iki tanesini.
Kavunlu o zaman. Ha bir de limonlu.
Aa, şimdi güzel, sevdim seni. Limonlu demesen bozuşurduk. Al bakalım.
Ay.
İşe alındım mı ben?
Aa, karpuzumuz bitmiş.
Ben alayım hemen.
Ey tamam.
Şu yandaki manavdan alıyorum değil mi?
Yok. Balıkçının arkasındaki yolu takip et.
Tamam. Hemen dönerim ben.
Afiyet olsun.
Emre gel.
Afiyet olsun.
Koçum karpuz bitmiş. Şuradan fırla alıver.
Yaşar, şu masaya oturt. Ben karpuz alıp geliyorum.
Olur mu abi ya? Gitsin alsın çocuk.
Ben alırım Yaşar.
Allah Allah.
Hadi.
Ali. Hoş geldiniz. Kaç kişisiniz? 3. Buyurun sizi böyle alalım.
Hilmi abi. Hop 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 Hilmi abicim ne yapıyorsun? Gel sen şöyle devam et. Daha ilk günden korkuttun kızı. Gel yardım edeyim. İyi misin?
İyiyim.
Hilmi abi öyledir işte, bağırır durur ama sizinle bir alakası yok.
Neden benimle bir alakası olsun ki zaten?
Sabahtan beri başınızdaydı. Çok da yakışmıştı.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Dur beklesene. Adım Ali. Ya senin? Söylemeyecek misin? Leyla, Ayşe, Buket, Defne. Hiçbiri değil mi?
Hiçbiri değil. Ne istiyorsun sen?
İsmini söylemeyecek misin?
Deniz. Tamam mı? İyi akşamlar.
Deniz.